Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN, NATO zirvesi için Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington'a gidecek. Zirvenin ilk günü olan dokuz Temmuz'da yetmiş beşinci yıl anma programı düzenlenecek. Cumhurbaşkanı ERDOĞAN daha sonra on Temmuz Çarşamba günü otuz iki üyeli ittifakın devlet ve hükümet başkanları toplantısına katılacak. Aynı günün akşamında liderler ve eşleri Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Beyaz Saray'da vereceği akşam yemeğinde buluşacak. Liderler on bir Temmuz Perşembe günü de NATO-Ukrayna Konseyi toplantısı için aynı masa etrafında bir araya gelecek. Cumhurbaşkanı zirve kapsamında çok sayıda ikili görüşmede gerçekleştirecek. Erdoğan'ın muhataplarıyla İsrail'in Gazze'de uyguladığı katliamın durdurulması ve kalıcı barışın yapılması için gerekenler konusunda da değerlendirmeler yapması bekleniyor. ERDOĞAN, Washington'dan ayrılmadan önce bir basın toplantısı düzenleyecek. NATO'nun bu yılki zirvesinde ittifak üyeleri güvenlik konusunu ele alacak. Soğuk Savaş'tan bu yana dünyanın en büyük güvenlik sınamalarından geçtiği bu dönemde üye ülkeler savunma tedbirlerini görüşecek.